Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Mücahidin İbn Abbas'tan rivayetine göre şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yukabbilu ruknel yemaniyye ve yed'u khaddehu aleyhi. Resulullah aleyhisselam rükn-i yemaniyi öpüp yanağını da ona koyardı aleyhisselam. Rükn-i yemani dedim, Hacer-ül Esved'in olduğu yer. İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle dedi. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yelbesu kamisen kasiral yedeyni ve tuli. Peygamber Efendimiz aleyhisselam kolları ve boyu kısa gömlek giyerdi. Yine Mücahidin İbn Abbas'tan rivayetine göre şöyle dedi. Merra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala raculin fera'a fehidehu hariceten fekale gatti fehidek fe inne fehider raculi min avretihi. Resulullah aleyhisselam bir adama rastladı. Onun baldırının açık olduğunu görünce baldırını ört, çünkü erke, erkeğin baldırı da onun avret yerlerindendir buyurdu aleyhisselam. Avret mahallindendir. Yine İbn Abbas'ın rivayeti Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Men aceze minkum anil leyli en yukabide ve behile bil mali en yunfika ve cebunu anil aduvi en yücahide felyuksir zikrallah. Aleyhisselam sizden gece namazı için kalkmanın sıkıntısını göğüslemekten aciz olan, malı infak etmekte cimri davranan ve düşmanla savaşmaktan korkan kimse Allah'ı çokça zikretsin. Yine İbn Abbas'ın Efendimiz Aleyhisselam'dan rivayetine göre şöyle buyurdu. İnne âmmete azâbil kabri fil bevl fetenezzehu minel bevli. Kabir azabının çoğu idrardan dolayıdır. Bunun için idrar sıçrantılarından, sıçrantılarından sakının buyurdu Aleyhisselam. İbn Abbas'ın rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. U'titu hamsen ve la aquluhu fakhran bu'ithtu ila'l ahmari vel esvedi ve cu'ilet liyel ardu tahuran ve mescida ve uhille liyel maghnam ve lem yahilla li ahadin qabli ve nusirtu birru'bi fehuve yesiru emami mesirata şehrin ve u'titu şefa'ate feakhartuha li ümmeti ila yevmil kıyame ve hiye inşaallahu nailetun men lem yüşrik billahi şey'en. Bana beş şey verildi. Bunları övünerek söylemiyorum. İnsanların kırmızısına da siyahına da gönderildim. Yeryüzü benim için temiz sayıldı ve her yeri benim için mescit kılındı. Ganimet malı bana helal kılındı. Benden önce kimseye helal kılınmamıştı. Bana düşmanlarımın için içine düşürülen korkuyla yardım edildi. O korku benden önce bir aylık mesafeden düşmanın kalbine doğar. Bana şefaat hakkı verildi. Ben de onu ümmetim için kıyamet gününe erteledim. İnşallah o Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayan kimselere erişecektir.
Yine Mücahid'in İbn Abbas'tan rivayetine göre şöyle dedi. Câ'en nâsu ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem huccâcen fe'emerahum fece'alûhâ umreten. ثم قال لو استقبلت من أمري ما استدبرت منه ما فعلت ذلك ولكن دخلت العمرة في الحج إلى يوم القيامة. ثم شبك بين أصابعه فحل الناس كلهم أجمعون إلا من كان معه هدي وكان مع النبي صلى الله عليه وسلم هدي ومع طلحة هدي وجاء علي من اليمن فقال له النبي صلى الله عليه وسلم بما أهللت؟ قال بما أهللت به. قال معك هدي؟ قال لا. قال فأقم كما أنت فلك ثلث هدي. قال وكان مع النبي صلى الله عليه وسلم مئة من الهدي. İnsanlar Peygamber Aleyhisselam'la beraber hac yapmak için geldiler. O da haçlarını umreye çevirmek için niyet etmelerini emretti. Onlar da umre için niyet ettiler. Sonra şöyle buyurdu. Şayet sonradan öğrendiğim şeyi hac aylarında umre yapmanın caiz olduğunu önceden bilseydim bunu yapmazdım. Kurbanlıkları Mekke'ye sevk etmezdim. Artık kıyamete kadar umre ile hac iç içe girmiştir. Sonra parmaklarını kenetledi aleyhisselam şöyle. Yanında kurbanlıkları bulunan, bulunanlar hariç insanların hepsi ihramdan çıktılar. Peygamber aleyhisselam yanında ve Talha'nın da yanında kurbanlıklar vardı. Hazreti Ali radıyallahu anhu da Yemen'den gelmişti. Peygamber aleyhisselam ona ne için, hac için mi umre için mi telbiye getirdin dedi. O da senin telbiye getirdiğin şey için dedi. Yani peygamberin ihrama girdiği şeyle ben de ihrama giriyorum demiş yani. Yanında kurbanlıklar var mı dedi. O da hayır dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselam olduğun gibi ikamet et, benim kurbanlarımın üçte biri senin dedi. İbn Abbas diyor ki Peygamber Efendimizin yanında yüz tane kurbanlık vardı. Yani onun üçte birini ne yaptı? Hazreti Ali'ye vermiş oldu. Efendimiz Aleyhisselam yani yüzün üçte birini Aleyhisselam Hazreti Ali radıyallahu anhu'ya hediye olarak verdi. Ve Efendimiz Aleyhisselam yüz tane deve kesmişti. Normalde bir tane kurbanlık yeterlidir. Aleyhisselam yüz tane kurbanlık hazırlamıştır hac için. Tabi Efendimiz Aleyhisselam'ın girdiği hac kıran haccıdır Aleyhisselatü Vesselam. Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiye ettiği hac şekli de aslında temettü haccı. Önce umreye niyet edip sonra da hacca niyet etmesi kişinin. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam eğer ben yani umrenin yapılıp sonra haccın yapıldığını bilseydim ben o zaman öyle yapardım demiştir Efendimiz Aleyhisselam. Haccın iki çeşidinde kurban kesilir, bir tanesinde kesilmez. Onun kıran hacı ve temettu hacında kurban kesilir. İfrad hacında da kurban kesilmez. Efendimiz Aleyhisselam da kıran hacına niyet etmiş ve Aleyhisselam kıyamete kadar artık umre hacla birleşti şeklinde buyurmuştur Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanları yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.